Bugün büyük bir popovers yapacağız. Şu kaba koyacağım popovers'ımı. Fazla maya ile yapıyorduk, gördüğünüz gibi ekşi mayalı. Bunun için yarım bardak artan mayam var. Bu buzdolabında biriken mayam. 3-4 gün önce belki beslemişimdir. Çoğalmıştır mayamı. Ondan artan maya. Bir bardak un, bir bardak süt, 3 yumurta, bir çay kaşığı kadar da tuz. Önce tepsime fırına koyuyorum. 220'de ben bunları yapana kadar ısınması gerekiyor. Sıcak tepsiye koyacağız çünkü popovers'ımızı. Zaten sıcak küçük cupcake'lere bölüyorduk daha önce. Bu sefer ise tepsiye yapıyoruz. Şu an ısıtmaya koyuyorum. Sütümüzü koyuyoruz. Hepsini bir arada karıştıracağız. Mayamızı da boşaltıyoruz. İyice özleşene kadar karıştırmamız gerekiyor. Isınan tepsime tereyağı süreceğim alıp. Yumuşamış bir tereyağı süreceğim. Ve ondan sonra üzerine bu harcı dökeceğim. Böylece büyük bir popovers yapmış olacağım. Kahvaltıda çok güzel olur. Ben şu an kahvaltı hazırlıyorum zaten. Bu popovers'ı da kahvaltı için yapacağım. Popovers'ı döktükten sonra üzerine isterseniz peynir, sucuk da koyabilirsiniz. Ben de biraz kaşar rendesi koymayı düşünüyorum. Şöyle görüyorsunuz. Sıvı bir karışım oluyor zaten. Sıvı, akıcı bir karışım oluyor. Şu şekilde iyice karıştırıyoruz. Pişerken kapağı açmamanız gerekiyor, fırının kapağını. Çünkü bu profiterol gibi kabaran bir şey, yumuşak bir şey. Sönmemesi gerekiyor. Bu yüzden de kapağı açmıyoruz.
Şöyle iyice karıştı gördüğünüz gibi. Tepsimiz de fırında ısınıyor. Şu an ben tereyağımı alacağım. Tepsime sürüp bunu boşaltacağım. Isınmış olan tepsime önce tereyağı sürüyorum. Bakın cız etmesi lazım bu şekilde. Ki yapışmasın. Aslında benim kabıma yapışmaz. Bu Trabzon ekmek kalıbı. Ama ben yine de sürüyorum lezzet vermesi için. Şu şekilde tutayım. Çok sıcak. Siz de elinizde ufak bir tepsiniz varsa ya da borcamınız varsa onu kullanabilirsiniz. Şu şekilde erittikten sonra üzerine karışımımızı döküyoruz. Hepsini. Ve ortasına ben biraz kaşar koyacağım şu şekilde. İstediğiniz şeylerden kahvaltı için ekleyebilirsiniz. Şimdi 220'den başlayacağım. Bir 15-20 dakika pişireceğim. 200'e de indireceğim gerekirse yanmasın diye. Şöyle bol kaşar koyuyorum. Evet, şimdi fırına koyacağım. Popovers'ımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi kabarmıştı aslında. Fakat siz göremediniz tabii. Çok kabarmıştı. Fırından çıkınca biraz söndü. Erken çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü çocuklar yiyecek. Bakın şu şekilde pizza gibi şöyle dilimleyip yiyebilirsiniz. Şöyle bir tane dilim çıkartayım. Hiç yapışmamış kabıma. Şu şekilde. Üzerine istediğiniz şeylerden koyabilirsiniz. Evet. Çok pratik bir tarif ve ekşi maya fazlalarınızı kullanabilirsiniz bununla.